Merhaba arkadaşlar. Vatoz'un Salatalıkla Dansı adlı videomuza hoş geldiniz. Balıklara yemeleri için salatalık attım. Genelde vatozlar çok seviyor bunu zaten. Ama diğer canlı doğuranlar da yiyor az miktarda. Şu görüntü gerçekten çok hoş. Tam dediğim gibi vatozun salatalıkla dansı. Salatalık hafif olduğu için yukarı doğru çıkıyor. Ama vatoz yapışık olduğu için de ağırlık yapıp dibe doğru batma eğilimi gösteriyor. Böyle değişik bir görüntü ortaya çıktı. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Salatalık, havuç, işte kırmızı biber gibi besinler balıklara verilebiliyor. Çok fazla vermiyorum ben de ama nadiren veriyorum işte ben de. İlla ki faydası var. Doğal besin. Dediğim gibi salatalığı özellikle vatozlar çok seviyor. Hatta şöyle başka yerde var mı? Şu anda yiyen kimse yok. Diğer akvaryumda da salatalık var da kimse ilgilenmiyor şu anda. Ara ara yiyorlar çünkü. Ama bu tül kuyruk vatozumuz çok sevdi. Başından hiç ayrılmıyor. Onunla birlikte akvaryum içinde geziyor. Şuradaki akvaryumda da var bir tane vatoz. O da yapışmış salatalığa. Bunu genelde çatala batırıp atıyorlar. O da yerde kalıyor. Öyle bir yöntem de uygulanabilir. Ama ben de çok akvaryum olduğu için hepsine tek tek çatal batırıp atmaya uğraşmak istemedim açıkçası. Böyle koydum akvaryum içine. Yiyen yiyor. Hala bu arkadaş bu salatalığın üstünde. Gördüğünüz gibi onun ağırlığıyla da yavaş yavaş salatalık yere düşmeye başlıyor. Hareket ettikçe o da kıpırdanıyor. Bugünlük de böyle bir video çekmiş olayım dedim sizin için. Değişik bir görüntüydü.
Dediğim gibi salatalık. Salatalığı diyerek atabilirsiniz de havuç, kabak, işte diğer türlü sebzeleri falan haşlamakta fayda var. Çünkü bir kere havuç attım, yemediler. Sonra araştırdım. Haşlamak lazımmış. Açıkçası onlarla uğraşmak istemedim. Salatalığı direkt atıp yiyorlarmış. Gerçekten de salatalığa ilgi gösterdiler. Hatta şöyle mesela atmıştım. Bayağı yemişler. Aynı şekilde mesela şunu da bayağı halletmişler. Şurada da bir tane var. Böyle haldır haldır yemiyorlar ama canları size gidip gidip yiyorlar. Dediğim gibi faydası olan değişik takviyeli bir besin olmuş oluyor balıklarınıza. Siz de verebilirsiniz salatalığı veya saydığım diğer sebzelere. Bugünlük de böyle bir videomuz olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz ve yanındaki zili aktif hale getirerek de eklediğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video ekliyorum. Sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.